İlçesinde ilköğretim öğrencisi annesinin 4 yıl önce hediye ettiği altın bileziği Gazze'deki Filistinli çocuklar için bağışladı.
Kayseri'nin İncesu ilçesine bağlı Süksun beldesinde Süksun İlköğretim Okulu 6A sınıfında öğrenim gören 12 yaşındaki Hilal KıVANC, bu sabah okul müdürü Mustafa Uslu'ya kolundaki altın bileziğini Gazze için düzenlenen yardım kampanyasına bağışladı. Bağışladığı bileziği 4 yıl önce annesinin karne hediyesi olarak kendine verdiğini anlatan Hilal KıVANC, yardım kampanyasına katkıda bulunmak için annemden ve babamdan izin alıp bileziğimi bağışladım. Bilezik maddi olarak çok kıymetli değil ama benim için manevi değeri çok büyüktü dedi.
Oradaki Filistin arkadaşlarıma bu bileziği manevi olarak bağışlamak istiyorum. Kardeşlerim, o zalimlik elbet bir gün bitecek, çocukların uçurtmalarını vuramayacak, hayallerini yıkamayacak o koca silahlar. Bir Atatürk çocuğu olarak İsrail'e tek sözüm, yurtta sulh, cihanda sulh.
Öğrencisinin getirdiği altın bileziği tutanakla teslim alan okul müdürü Mustafa Uslu ise çok duygulandığını belirterek, Milli Eğitim Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda okulumuzda öğrencilerimizden topladığımız 600 lirayı İncesu Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim ettik. Bu anlamlı bileziği de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edeceğim dedi.
Bakanlığımız genelgesiyle okulumuzda açmış olduğumuz yardım kampanyası, Filistin'e yardım kampanyası dahilinde biz de okul öğrencilerimiz, personelimiz, velilerimizle beraber bir kampanya düzenledik. Tabii öğrencilerimiz cep harçlıklarını verdiler. Velilerimiz gerekli duyarlılığı göstererek katkıda bulundular. Ama 6. sınıf öğrencimiz Hilal KıVANC bugün sabah beni çok duygulandırdı. Onlara feda olsun dedi.
Sonrasında yerle bir olan Gazze'de yaraların sarılması için başlatılan yardım kampanyalarına her gün bir yenisi ekleniyor. Bir ilköğretim öğrencisi annesinin 4 yıl önce kendisine hediye ettiği altın bileziği Gazze'deki Filistinli çocuklar için bağışladı. İncesu ilçesine bağlı Süksun beldesinde Süksun İlköğretim Okulu 6A sınıfında öğrenim gören 12 yaşındaki Hilal KıVANC bu sabah okul müdürü Mustafa Uslu'ya kolundaki